Ay, Sunny nerede ya? İki saattir bekliyorum. Hala gelmedi. Hemen Sunny'yi çıkaracağım. Sunny neredesin sen? Sunny. Sunny neredesin sen? İki saattir seni bekliyorum. Video çekeceğiz. Allah Allah, gel artık ya, video çekeceğiz. Tamam, şu gözümü çıkar ya abi. Önümü göremiyorum. Tamam, şunu çıkardım. Hadi video çekeceğiz biz şimdi. Ee, hazır mısın? Başlatıyorum. Başlat. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, videoma, videoma like attıysanız sizleri çok seviyorum. Haydi videomuza geçelim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Sunny ile zırh takası yapacağız. Ee, yani arkadaşlar burada gördüğünüz buradaki e, bir de marketteki tüm zırhlar geçerlidir arkadaşlar. Ama bak bakalım Sunny ne koyacak? <laughs> e, Sunny hemen at bana. Açıyorum. Açtım. Kabul ettim. Şimdi ben sana ne koyabilirim? Ne koyabilirim acaba buradan? Şu an yani fazla bir seçeneğimiz yok zırh olarak. O yüzden güzel bir şey seçmeliyim. Sunny, senin renginden çok tatlı bir şey koyacağım. Evet, bu dört yüz elmas. Bu dört yüz elmas. Çok güzel bir şey istiyorum. <gasps> Tamam, ben onu istiyorum. Ey, ona ne verebilirim? Ona bunu vereyim mi? Bunu. Olur, ben onayladım arkadaşlar. Ben de onayladım. Aldım. Ben de aldım. Ay, aldım, hemen geliyorum. Arkadaşlar bu benim. Ay, çok güzel. Benim rengimde bir şey köpek çıkartıyor. Ee, ve e, yeteneği de hızlı koşuyor ve üçlü zıplama özelliği var. Yani üçlü zıplama özelliği var. Kandırdım enayiyi. Bir dakika bir dakika. Hayır, ben kandırılmadım ki. Hemen kendi kimi deniyorum. <gasps> Özelliği üçlü zıplama özelliği ve bir sürü şey çıkartıyor. Ay, gerçekten de burada da zıplıyor. Zıp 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 zıplıyor ya, çok güzel. Çok beğendim ben bunu ya. Ay, çok, çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Ay, zıpladı. Bir daha zıplayacak mı?
Zıpla. Zıpladı. Arkadaşlar ben çok beğendim. Karlı kim yani, benimki de yüz bin altın yani, onunki dört yüz elmas. Ee, bence dört yüz elmas <laughs> yani abartmıyor ama benimki daha güzel. Ee, neyse diğer takasımıza geçelim. Şimdi Sunny ilk sen koy bakalım ne koyacaksın. Ben sana şu, bunu mu? Yok. Yok. Bunu vereceğim. dokuz yüz veya doksan bin altın. Çok güzel bir şey istiyorum çünkü patenleri var. Oo, en sevdiğimden koydum. Şimdi ben ona ne güzel bir şey vereceğimi biliyorum. Ben de sana bunu vereceğim Sunny. Aa, tamam olur, onayladım, onayladım. Hadi arkadaşlar giyeyim. Ay kandırdım enayi ya. Kandırdım enayi. <laughs> Kandırdım enayi ya. Ay Ece'ime ne oldu? <laughs> Kandırdım enayi, enayi, enayi. Ya bu bir de oyunda gelmeyecek ya, bu peşten çıkıyor. Şöyle verdim yeşil şu resmen.
Bir dakika, bir dakika. Gerçekten de bir daha öyle gelmeyecek mi?
Bok bok.
Of ya, neden bunu daha önce söylemedin Sunny?
Ee, o yüzden de sen kaşısın yani. Bir dakika ya, bir dakika. Bana gelmemiş. Altında olarak gö- gözüküyor. Bana gelmemiş ya. Kandırdı. Uf. Ya. Arkadaşlar bana gelmedi ya. Eğer belki belki e, videoya like atıp videoya la, videolara like atıp paylaş, paylaşırsanız diğer insanlarla e, belki olabilir arkadaşlar ya. Yani fazla bilmiyorum ama belki olabilir. Ben de sonuçta size hasta hasta video çekiyorum yani arkadaşlar. Sadece oyuna giriyor. Ay Sunny. Sunny ben bir yere gittim. Sunny yardım et. Sunny. Sunny yine kaybolmuş. Sunny ya. Of Sunny. Ben mi bulacağım seni? Sunny. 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 Ya Sunny. Sunny.
Sunny neredesin sen? Öf, senin zırhın daha güzel hala üstünde pet olarak. Ha ha ha, kandırdım enayiyi, kandırdım enayiyi. Ha ha ha, zırhın senden gitti. Ha ha ha, ha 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 ha. Arkadaşlar ya ben bugün videoyu kapatıyorum ya, çok çok sinirim bozuldu. Buna gelmedi. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Ee, like attıysanız, abone olduysanız sizleri çok seviyorum. Artık gelişlerimiz böyle olacaktır. Ee, <laughs> şimdi değiştirmemi istiyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz. Hastayım dediğim gibi sesim